Ee, seçim gündemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Adayınız kim?
Kılıçdaroğlu. <laughs> Neden?
Ee, peki Kılıçdaroğlu'nun vaatleri hakkında ne düşünüyorsunuz? İyi bir lider olabilecek mi?
Bence artık değişmeli ya yavrum. Yeter yani. Öyle değil mi? Biraz da bizler de artık e, değişim istiyoruz. E, her zaman birisiyle Allah razı olsun, onu da kötülemek istemiyoruz. Onu da seviyoruz. Tabii o da bir büyüğümüz, bir elimiz, o da bize yardımcı olmuş. Artık biraz değişelim. Hayat ne kadar değişse o kadar iyi olur. Bir nesil gelir de gençlerimize kalmasını istiyoruz. Hep aynı nesilden yürümez. Öyle değil mi? Aynı nesil yürüdüğü zaman o zaman ne olur? Yabancılar gibi, Iraklılar gibi oluruz. Devletimiz her zaman yenilensin. Öyle değil mi? Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Seçimle alakalı birkaç soru sorabilir miyiz acaba?
He?
Seçimle alakalı birkaç soru sorabilir miyiz size?
E, sor kızım.
Adayınız kim, kimi destekliyorsunuz?
He?
Cumhurbaşkanı adayınız kim, kimi destekliyorsunuz?
Evet. Vallahi ben kimseyi desteklemiyorum kızım. Ben domatesi yirmi kadayım, kimi destekleyeyim? He? Bibere bakayım geçeyim, salatala bakayım geçeyim. Kimi destekleyeyim bana söyle hele. Söyle. Ha söylesene, ben sana sorayım hele.
Sizin kendiniz. Düzenin değişmesi gerektiğini düşünüyor musunuz? Bu düzenin değişmesi gerektiğini düşünüyor musunuz?
Kızım düzeni şu. Düzen bunun uğruna bir geçen olsa da fakir fukaraya yazık buna. Şu düzenden gidecek diyen, yani diyen yok hiç. Kimse seslenmiyor. Gidin, al, ister halin olsun ister olmasın. Gidiyorsun alırsın. Ne isterse adam onu veriyor markette gözünde. Aldın saldın alamadın sen alsın. Bu kadar var.
Evet, sağ olun.
Ben yalan sizin de anaz babaz gibi görürsünüz. Baş tacı her iş. O adamlar büyük adamlar. Köprüse üstünden geçme derler büyüklerimiz bizim. Büyük adam köprüsü üstünden söz söyleme derler. Ama ahır çok pahalı. Yandık ataşlarım. Vallahi çoluk çocuğa bir şey alamıyorum. Ben o çoluk sahibi. Torunum var. Canım istiyor bir şey almaya alamıyorum. Ha geçti bir sürü öte var. Bakıyorsun yavrum. Alımı güzeli yok yavrum. He koyuyla. Üstüne zem koy. Eyvallah. Ama ileride ne koysun ne de koy. Dediği gibi bunu yapsın. Hiç tadı yok Allah'ım. Canım kızlarım.
Tayyip'e atacağız başbakanımız.
Tayyip'ten başka kimimiz var?
He, ona atacağız.
Boş versene sen.
Peki, peki bir şey daha soracağım. Erdoğan'ın çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Sor. Ha?
Tekrardan Erdoğan'ın çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel, iyi, güzel. Biz Tayyip'ten başka kimseye vermiyoruz. Ben kadın kollardan mahalle temsilcisiyim.
Tamam.
Canım feda olsun kendine.
Ee, seçim hakkında görüşlerinizi alacaktık.
Nasıl bir şey yani?
Evet, şu an seçim ne durumda gidiyor şu anda? Hangi parti iktidar olur?
Se seçimde inşallah AK Parti olur.
Peki AK Parti hakkında görüşlerinizi alayım. Çalışmaları nasıl olacak?
Bir memnunuz, bir razıyız AK Parti'den her konuda. Eskilerini de hatırlıyoruz. Bunları da biliyoruz. Biz memnunuz yani.
Anladım abi. Ee, peki tekrardan iktidara geçer mi Erdoğan?
İnşallah.
Anladım.
İnşallah. Allah'ın izniyle geçecektir.
Anladım abi.
Anladım. Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Peki ikinci tura turda Muharrem İnce başarılı olamaz mı, kimi destekleyeceksiniz? Ee, peki meclis çoğunluğunun sağlanması, sağlanması açısından ilk turda Kılıçdaroğlu'nu desteklemeyi düşünüyor musunuz? Teşekkür ederiz. Sağ olun. Birkaç soru sorabilir miyiz acaba?
Ne sorucu?
Ee, adayınız kim, niçin o adayı destekliyorsunuz diye soracağım. Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Çekmede sarıl kız.
Yok, yayınlanmayacak bunlar. Hani şey olarak, ses olarak tutuyoruz.
Yayınlamıyor. Çekme, çek, bir şey söylemeye korkuyorum.
Ha vallahi korkuyoruz.
Ha? Bir değişim gerekir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Adayınız kim Cumhurbaşkanlığı seçiminde?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Sosyal demokrat.
Peki Kılıçdaroğlu'nun vaatlerini nasıl buluyorsunuz? Yetersiz olur.
Yerinde buluyoruz.
Ya da eklemesini istediğiniz şeyler var mı?
Yerinde buluyoruz. Hiçbir şey istemiyorum. Verdiği vaatleri yerine getirsin, Türkiye şahlanır.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.